Herkese tekrardan iyi akşamlar. Bu akşamın son canlı yayınıyla birlikteyiz. Ben NCA'den Sıla. Birazdan Lara bizimle beraber olacak. Lara gerçekten muhteşem bir bursla, %60'a %70'e varan burslarla şu an Amerika'nın rüya liselerinden birisinde değişim öğrencisi. Onun serüvenini dinleyeceğiz. O bu 2 aylık süreçte neler yaşamış, kendine ne tür değişimler <laughs> gözlemlemiş, İngilizce dil seviyesi ne derece ilerlemiş, bunları anlatacak, gelecek planlarından bahsedecek. Siz de eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. O sırada Lara geldiyse canlı yayına bağlayabiliriz. Tekrardan deneyelim. Tamam.
Merhaba.
Selam Lara, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür. Evet, bize kendinden bahseder misin ilk önce?
Ben yaklaşık bir iki ay önce, 2 ay oldu.
Hı hı.
Amerika'ya geldim. Üniversiteyi burada okumak istediğim için Amerika'ya geldim. Normalde İzmir'de St. Joseph'te okuyordum. Ama Fransa yerine Amerika'yı tercih etmeyi karar verdiğim için buraya gelmeyi mantıklı buldum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şu an Amerikan Rüya Liselerinden birisinde gerçekten çok güzel bir bursla 11. sınıf öğrencisisin.
Evet.
Nasıl buna karar verdin? Yani seni cesaretlendiren neydi? Üniversite planların mıydı? Birazcık bunlardan da bahsedebilir misin?
Yani normalde ben Amerika'da üniversiteye gideceğime bir süredir kesin karar vermiştim zaten. Ama yani lisede Amerika'ya gelmeyi düşünmemiştim. Hiç aklıma gelmemişti normalde. Bir gün annem birazcık ani bir şekilde böyle bir fikir sundu ve bana da çok mantıklı geldi.
Hı hı.
O yüzden her şey birazcık hızlı oldu yani. Ama yani iyi ki de geldim.
<laughs>
İyi, yani üniversite için çok yardımcı oldu. Aynı zamanda buranın hayat tarzını da çok öğrenmiş, görmüş oluyorum.
Hı hı. Peki derslere geçelim o zaman. Senin aldığın dersler neler ve zorlanıyor musun? Birazcık bunlardan da bahsedebilir misin?
Yani buradaki derslerde benim Türkiye'den daha kolay bulduklarım da var ama gerçekten daha zor bulduklarım da var. Mesela ben iki tane AP dersi alıyorum. AP İngilizce ve AP Matematik, Kalkülüs ve yani o iki dersin seviyesi Türkiye'de gördüğüm İngilizce ve matematikten çok çok daha yüksek.
Hı
Yani e, O yüzden o derslere bayağı çalışmamız gerekiyor. Ama mesela biyoloji ve oyunculuk gibi birazcık daha hafif dersler de alıyorum. Yani buranın güzelliği kendi almak istediğin dersleri seçebiliyorsun.
Hı hı.
Mesela ben biyolojiyi en çok sevdiğim fen olduğu için o yüzden seçtim. Yani öyle.
Hı hı. Peki, şu an yurt odandasın, yurtta kalıyorsun.
Aynen.
Peki yurt hayatından da bahseder misin bize?
Bahsedeyim. Yani yurt hayatında bizim okulda ya ikili ya da üçlü odalarda kalınıyor.
Hı hı.
Benim durumum biraz farklı. Üçlü bir odadayım ama iki kişi kalıyoruz.
Hı hı.
Yani banyoyu bir başka bir odayla paylaşıyoruz falan ama bayağı rahat yani hiç şey değil, zor değil veya yani mesela banyo çok rahat, yataklar falan şey var. Common room'umuz var.
Hı
Orası yani istediğin zaman mikrodalgada bir şey pişirebiliyorsun falan. Genel olarak yurt hayatında insanlarla da çok yakın oluyorsun. Her hepimiz birlikte yaşadığımız için yani arkadaşlık ilişkileri çok hızlı ilerliyor.
hı. Hı. Tamam. Evet. <laughs> Gelecek planlarından da birazcık bahsedebilir misin bize? Üniversiteyi Amerika'da okumak istiyorsun. Ne ok?
Evet. Ne okumak istediğime tam kesin karar verdim diyemiyorum ama şu an çoğunlukla Business and Management gibi öyle bir bölüm düşünüyorum.
Hı hı.
Şu an okuduğum yer Boston'a çok yakın ve ben de Boston'da bir üniversiteye gitmeyi de çok istiyorum. O yüzden buraya gelmek o nedenden dolayı da çok iyi oldu benim için.
Hı hı.
Çünkü buraları, bu çevreyi, bu iklimi bayağı deneyimlemiş oldum.
Hı hı.
Yani buralarda bir üniversiteye gitmeyi tercih edeceğimi düşünüyorum. Özellikle buraya geldikten sonra daha da yani aklıma yattı bu iş.
Peki. Okulda katıldığın herhangi bir sporsal aktivite veya kulüp var mı? Nasıl ilerliyor bu süreç?
Bizim okulda, Amerika'da bir sürü okulda sporlar mevsime göre oluyor ve bir mevsim yaptığın sporu başka bir mevsim yapamıyorsun.
Hı
Ben sonbaharda okulun futbol takımına girdim. Bir süre cross country de yaptım ama sonra futbola değiştirmeye karar verdim. Daha iyi bir yol oldu benim için. Şimdi kış sezonunda da yüzme yapmayı düşünüyorum. Ona yazdırdım adımı. Onun dışında birkaç tane kulübe de girdim.
hı.
Okul gazetesinin kulübüne girdim. Community Service kulübü var. Ona girdim.
Ekonomi kulübü var. Yani gerçekten bir sürü farklı kulüp var.
Hı hı.
Hani hangi kulüplerde olduğumu hatırlayamıyorum bile, o kadar fazla <laughs> kulüp var.
Bayağı aktifsin o zaman. Peki derslerle beraber zorluyor mu seni?
Ya çok zorlamıyor. Yani spor bayağı zaman alıyor. O yüzden bazen yoruyor ama derslerin sayısı çok fazla olmadığı için her şeyi yürütmek birlikte çok zor değil.
Hı hı. Hı. Peki okulda gezilere katılıyor musun? Bu tarz aktiviteler oluyor mu?
Okulda geziler oluyor. Yani zaten biz yurtta yaşayan öğrenciler olduğumuz için, yatılı öğrenciler olduğumuz için bizi hafta sonu bir sürü yerlere götürmeyi teklif ediyorlar.
Hı hı.
Onlara gidebiliyoruz ve bu hafta okul saatleri içerisinde olan geziler de var.
Hı hı.
Onlara gideceğiz. Ama genelde yani bize çok fazla etraftaki aktivitelerden sunuyorlar. Yani bir festival varsa oraya kesin götürüyorlar.
Peki eğer ki gösterebilirsem bize birazcık oda turu yapabilir misin? Müsait değil.
Birazcık dağınık <laughs> şu an. Ama yani çok azıcık gösterebilirim.
Olur.
Hafif dağınık.
<laughs>
Ama yani masam
Sen veremiyorsan. <laughs>
şöyle arkadaşımın tarafı falan bayağı dağınık. Ama bayrağım var.
Evet,
<laughs> Yani
güzel. Güzel bir oda. <laughs> Ferah gayet.
güzel ama şeyi yani ortam rahat bayağı.
Hı hı.
Manzarası da var. Tenis kortlarına bakıyor.
Peki. Yurtta diyelim ki bir sorunla karşılaştın. Bunu çözmek için başvurduğun birileri var mı? Nasıl?
Yurtta RA'ler var. Bizim kız yurdunda 3 tane RA var. Açılımı Residential Assistant. Yani burada üniversite öğrencileri ama burada yaşıyorlar.
Hı
Yani çalışıyorlar. Onların işi işte bize bakmak,
hı
bir sorunumuz varsa çözmek. Onlara danışıyoruz.
hı hı
Aynı zamanda prefectler var. Onlar da öğrenciler ama yani öğrencilerin başı gibi.
hı hı.
RA'lere gitmeye değecek bir konu değilse öğrencilere de görüşebiliyoruz. Kim oldukları kapılarında yazıyor zaten. Öyle.
Peki. Deniz'e de sormuştum, sana da sormak istiyorum. Bu yaklaşık 2 aylık olan süreçte kendinde gözlemlediğin en büyük değişiklik ne?
Yani em, ben Türkiye'de de genelde özgür ruhlu bir insandım ama buraya gelince o iş gerçekten hani ayrı bir boyuta ulaştı. Yani şu an em, her işini kendi başına halledebilecek bir insana dönüştüğümü düşünüyorum. Yani özellikle şey için yani yurtta yaşamanın verdiği bir deneyim de var. Çünkü odamı arkamdan toplayan biri yok.
Hı.
Yani Türkiye'de de çok yoktu da. <laughs> Yani o ev ortamı, o rahat ev ortamından çıkıp birazcık daha kendi kendine özel bir ev ortamı, yaşam yeri kurman gerekiyor.
<laughs>
Ve birazcık daha
Kendinde duruyorsun aslında daha çok.
sorumluluk sahibi yapıyor seni.
Hı hı.
Bence en çok o değişti. Özellikle yani yurtta kalmak gerçekten çok büyük bir fark yaratıyor o sorumluluk sahibi olma işine.
Hı hı. Peki İngilizcen aslında senin gitmeden önce de çok çok iyiydi. Ne tarz bir farklılık gözlemledin bu 2 aylık süreçte? Yani daha...
Yani İngilizce olarak benim ya çok buraya gelirken İngilizce geliştirmek gibi bir hedefim yoktu.
Hı hı
Çünkü Türkiye'de de gayet yeterli, yeterlinin de üstünde seviye bir İngilizcem vardı. Ama yani burada daha fazla konuşuyorum. Daha ağzım alışık artık.
hı. Hı.
Daha rahat, daha hızlı yani. Çok da bir fark olmadı ama.
Peki. Sen yurtta Türk kültürünü yansıtan şeyler yapıyor musun arkadaşlarına? Ne bileyim böyle ufak tefek yemekler olabilir ya da işte bizim kültürümüzde bir etkinlik herhangi.
Yani E, bizim bizim okulda zaten benim dışında birkaç tane daha Türk var ve biz yani buradaki yabancı arkadaşlarımıza bir ara buralarda yakınlarda bir Türk restoranı var. Oraya götürmüştük.
Hı.
Veya arkadaşım baklava getirmişti, ailesi. Onu dağıttık yani. Veya genelde yani burada herkes kendi ülkesinde bir şeyden bahsediyor. Her zaman bir kültür değişimi var aramızda. O yüzden yani artık arkadaşlarım Türk kültürü hakkında çok fazla şey biliyor. Ben Çin kültürü hakkında çok şey biliyorum. Yani burada yabancılardan yurtta Türk kahvesi yapıp içen bile var, o kadar haşır neşir olmuşlar <laughs> yani.
Güzel. Peki sen aslında Fransızca biliyordun, İngilizce biliyordun. Orada İspanyolca al- o ya İspanyolcan ne durumda şu anda?
Evet, alıyorum. İspanyolcam benim Türkiye'de de çok azıcık İspanyolca görmüştüm. Ama burada en baştan başlamayı tercih ettim.
Hı hı.
O yüzden şu an genellikle kolay gidiyor yani. Ama burada tabii ki ders saati daha fazla olduğu için haftada 4 saat İspanyolcamız var. Daha bayağı hızlı ilerliyoruz yani. Türkiye'de aldığım derslere kıyasla.
Çok güzel. Yani gördüğüm kadarıyla gerçekten dolu dolu bir 2 ay geçirmişsin ve muhtemelen süreçlerde de daha dolu dolu aylar geçireceksin.
Aynen öyle.
Gayet verimli bir deneyim oluyor <laughs> senin için.
Evet, kesinlikle.
Peki, Deniz'e de sormuştum. Yine sana da soruyorum. Bu programa katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa şu an aramızda, onlara ne gibi tavsiyeler vermek istersin?
İlk olarak bazen böyle programlara katılırken doğal olarak endişe oluyor.
Hı hı.
Veya mesela en büyük soru zaten genelde alışabilecek miyim Amerika'ya veya nereye gidiyorsanız yani.
Hı hı.
Ama yani bence her türlü eninde sonunda alışıyorsun. Ne kadar alışamayacağını düşünsen de yani mesela bence aynı zamanda önemli olan bir şey buraya geldiğinizde kendinizi ortaya koymanız lazım. Böyle daha çekinik olmak yerine farklı kültürlerden arkadaşlar edinmeye gayret etmek gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden daha içine kapanık olmaktansa herkesle tanışmaya çalışmayı tavsiye ediyorum ben.
Tamamdır. O zaman teşekkür ediyoruz sana. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere diyorum. Ve
Görüşürüz. Çok teşekkürler.
duymak için sabırsızlanıyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, bu akşamki son canlı yayınımızı da gerçekleştirdik. Lara'nın ve Deniz'in hikayelerini dinledik. Eğer siz de değişim öğrencisi olmak istiyorsanız veya aramızda kendi evladını <laughs> değişim öğrencisi olarak bu programa dahil etmek isteyen veliler varsa Instagram üzerinden mesaj yollayarak veya internet sitemizden bize başvurarak başvurunuzu <laughs> yapabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki canlı yayınlarımızda.